Neden Ben'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi hissediyorsunuzdur. Ben bir haftadır ortada yoktum. Hiç ne story ne bir şey, hiçbir şey atmadım. Sebebi ise çok bariz belli ki sınav ve bunun getirmiş olduğu stres. Ve ardından iş hayatına zaten sınavdan önce de devam ediyordum ve sınavdan sonra da bu sıklık arttı ve ondan dolayı kendime bile vakit ayıramıyordum. Çünkü işten gelir gelmez uyuyakalıyordum. O yüzden e, birazcık kafa dinlediğim bir haftaydı denilebilir. Ne kadar denilebilirse. Ama neyse, şimdi asıl konumuza gelecek olursak çok fazla denk geldiğim için bunu söyleyeceğim. Ergenlik. Yani şu sıralar karşıma çıkan, işte dükkana gelen, yani anlayacağınız bu döneme yeni girmiş kişiler hakkında veya bu dönem hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi ergenlik öyle bir dönem ki sanki bedenin bir yere, ruhun başka bir yere gidiyor. Aynaya bakıyorsun, ya bu kim ya falan diyorsun. Ne çocuk gibisin ne de tam anlamıyla bir yetişkin. O arada sıkışıp kalmışız gibi aslında. Kendi içimizde kavga eden iki ses var. Biri diyor ki işte hadi büyü artık. Öbürü de diyor ki ben daha hazır değilim. Ve o tripler, gerçekten o tripler. <laughs> Kimseye söyleyemediğimiz ama kafamızda bin kez dönüp duran o cümleler. İşte ya beni neden anlamıyorlar? Niye herkes üstüme geliyor? Zaten sevilmiyorum ki gibi. Veya işte bir tabak yemeği beğenmeyip odaya kapanmalar falan. Veya bir arkadaşım mesajına geç cevap verdi diye artık beni umursamıyor diye düşünmeler. Anlamsız kavgalardan sonra sessiz çığlıklar atmalar falan. <laughs> Çok garip bir dönem gerçekten ama çok cringe bir dönem. Yani eğer ki şu an anlattığım şeyleri yapıyorsanız e, gelecekte kendinizle aşırı dalga geçeceksiniz. İşte hatta birazcık argo konuşayım, ben ne malmışım diyeceksiniz, adım kadar eminim. <laughs> Neyse, bu triplere bir tane daha eklemek istiyorum. Gerçekten var ya, sanki yıllardır bu konuyu konuşmayı bekliyormuşum. Mesela annemiz bugün nasılsın demesi bile sinirimizi bozuyor. Niye? Çünkü ona göre sadece, yani bize göre laf olsun diye sordu o. Ama belki de annemiz sadece bizimle temasa geçmeye çalışıyordur. Bilemeyiz. Çünkü ergenlikte hiçbir şeyi net göremeyiz. Her şey flu. Herkes düşman gibi gelir. Aynı evde yaşıyorsundur ama kimse seni anlamıyordur. Belki de sen de kimseyi anlayamıyorsundur. Ama bunu itiraf edemezsin. Çünkü büyümek kabullenmekle başlar. Ama o yaşta gurur önde koşar. Ve bir gün uyanırsın, burnun farklıdır, sesin çatallıdır, işte bedenin yabancı gelir. Aynaya bakarsın ve sanki biri senin yerine geçmiş gibidir. Hatta şöyle ben bu değilim, ben bu değilim falan diye şey yaparsın. Hatta ağlayanlarımız da var aramızda. Arkadaşlarımdan örnek veriyorum, var. Birazcık çok taklit yapacağım bugün ama taklitlerim kötüyse de kusura bakmayın. <laughs> Çok da umurunuzdaymış gibi de neyse. Ve dediğim mevzu şu. Aslında tam da biziz bu kişi. Henüz tanımadığın bir versiyonunla karşı karşıyasındır sadece ve bu Normal yani, çok da ballandırmaya gerek yok gerçekten. Ve ergenliğin top noktaları arkadaşlıklar. En ufak bir söz, en küçük bir bakış, dünyamız yıkılabilir. Bir gün çok sevdiğim biri sana büyümüşsün der ve sen bunu hakaret gibi algılarsın. Kim büyümek ister ki? Mesela ben hala küçük çocuk olmak istiyorum. Çünkü daha tam anlamıyla çocukluk yaşadığımı düşünmüyorum. Ama ben büyüdüğümü eskiden oyunda yalan söylediğim yaşa gelince anladım ve içimde bir boşluk oluştu. Garipti çünkü bu hissi hiç yaşamamıştım. Mesela başka bir ilk defa yaşadığım duygu aşk. Aşık olduğumda hem de ilk defa göz göze geldiğimde tüm dünya susar gibi olmuştu. Ama o da başkasına bakınca dünyam dağılmıştı. Bu yüzden ağlarsın ama kimseye belli etmeden. Çünkü bu yaşta her şey ya çok fazla ya hiç yok gibi geliyor. Ortası yok. Ya siyah ya da beyaz. Yani ya beni seversin ya da hiç sevmemişsin dersin. Oysa ki hayat grilerle doludur ama ergenken gri diye bir renk yoktur. Bu renk skalasını kendinize göre de belirleyebilirsiniz. Aslında hayat çok renkli, sadece kafayı kaldırmak önemli. Neyse. <laughs> Bu ergenlik döneminde de sosyal medyalar açılır. İşte storyler paylaşılır ama içten içe beğeni sayısı moralini belirler. Aslında bu tüm kuşaklar için hala geçerli ama o dönemde bir şeylerin yolunda olup olmadığını anlamanın ölçüsü bile artık dışarıdan gelen bir onaya bağlı. Ve ironik olan şu, daha kendi kimliğini oluşturamamışken başkalarına benzeyeceğim diye olacağın kişiyi bile yok edersin. Ama şunu bil, bu böyle olmak zorundaydı çünkü gelişmek sancılı bir süreçtir. Dışarıdan saçma tepkiler, gereksiz görünen dramalar. Of, lisedeki dramalar aklıma geldi ya. Hatırlatın bir ara lise anılarım üzerine konuşayım. <laughs> Neyse, konumuza dönelim. Ergenlik yani anlayacağınız çırılçıplak kalmaktır aslında. Duygularınla, sorularınla, korkularınla ve ilk defa tek başına cevap ararsın. Ve tabii ki bu dönemde kimse seni anlamıyordur. Yani herkes seni anlamaya çalışıyor olabilir ama sana göre kimse anlamıyordur. Çünkü sen bile kendini anlamıyorsundur. Hatta öyle anlar olur ki ben bugün kimim diye içinden sorarsın ve ertesi gün tamamen başka biri olarak uyanırsın. Çünkü dün mor seven sendin, bugün siyah giyip depresif şarkılar dinleyen de sensin. İşte kıyafet demişken <laughs> o kıyafet seçimleri yok mu? Üstüne oturmayan işte bol sweatshirt, e, sweatshirt artık neyse veya tişört. <laughs> İşte altına daracık skinny pantolon. Allah'ım. <laughs> Anasını satayım, sanki podyuma çıkıyoruz ama aslında dışarıda bakkala bile gitmiyoruz o kombinlerle. İşte buna harcanılan o çaba, işte nedir o? Kimseye benzemeyeyim ama herkes beni fark etsin. Bak bu cümlenin altını çizin. Yani en dikkat çekici söz bu olsun çünkü ergenliğin mottosu bu. Yani biri seni eleştirse sinirleniyorsun ama eleştirilmeyince de kimse fark etmiyor mu lan beni diye Üzülüyorsun. İşte o duygu var ya, adı şov yapasın var ama kimse sahneye spot tutmuyor hissi. Ben gerçekten anlıyorum seni. Bir de şu aşırı anlam yükleme durumuna değinmek istiyorum. İşte arkadaşın sana kalp atıyor, kesin bir şey hissediyor diyorsun. Ben de hala var bu arada. Overthinkerlar beni anladı. <laughs> Halbuki çocuk herkese kalp atıyor olabilir veya kız, fark etmez. Ama sen onu kafanda nişanlıya çevirmişsin bile. Hele ki WhatsApp'ta çevrim içi olup sana yazmayınca anlık depresyon, sonra müzik listesi açılıyor. İşte yine mi keder falan şarkıları. <laughs> Bu yine bende var. <laughs> Ya arkadaşın bir mesaj atmadı diye, beni unuttu diye dolanmak saçma yani ama ergenlik işte, bunu durduramıyorsun. Yani aslında azıcık düşünsen seni unutmak bu kadar kolay olmamalı. Bunu bir sor yani kendine. Abi çok değinmek istediğim noktalar var. Umarım unutmuyorumdur ya. <laughs> Şimdi diyeceğimi de unuttum. Bu yüzden diğer konuya geçmek istiyorum. Aile kısmı. <laughs> Önemli olan bir kısım bu da. İşte annemiz diyor ki odanı topla. Biz ise işte bu benim özel alanım, kişisel sınırlarım var falan falan. <laughs> Oysa yatak darmadağın, kıyafetler yerde. Üç gündür aynı tişörtü giyiyoruz. Ve leş gibi ter kokuyoruzdur. Erkekler olarak, kızları bilmiyorum. <laughs> Ne özeli yani, ne alanı. Ama o tepkiyi vermek istiyorsun çünkü sana karışılmasını istiyorsun. Haklısın aslında ama yöntemin biraz Oscar'a aday. <laughs> Ve o klasik replik. Of of, bu evde beni kimse anlamıyor. <laughs> Cümleye bakar mısın? Netflix dizisi gibi. Ama işin kötü tarafı, sen bunu bağırırken baban muhtemelen ya dizisini izliyordu ya da çorba içiyordu ve annen bulaşık yıkıyordu veya herhangi bir şey. Kimse senin dramana ortak olmadı bile yani. Ama şunu unutma. Seni gerçekten anlayan insanlar olacak. Önce senin biraz durulman lazım. Bak kendimden örnek vereyim. Benim ergenliğim pandemiye denk geldi ve doğru düzgün hissedemedim ergenliği. Okullar açıldı, ben daha yaşayamadım ya ergenliği. Salak salak triplere girip havalanacak yer arıyorum ya. <laughs> Neyse, şöyle anlatayım. Ben aklına gelebilecek her şeye yükseliyorum. Eleştiriye, tavsiyeye. Niye? Çünkü ben en iyisiyim ki öyleydim. <laughs> Gerçekten ama. Yine de tahammülsüzdüm ve bu yükselmelerim bir kez yüzüme vuruldu ve sonra bir daha kolay kolay sinirlenmedim. Sende de var çünkü şu an dalga boyun yüksek, duyguların inişli çıkışlı, kafan karışık ama bu geçecek. Ve bir gün dönüp baktığında bu yaşlara diyeceksin ki ben ne yaşamışım ya? O kadar da büyük şeyler değilmiş aslında. Ama bu fark ediş şimdi değil. Kendine bir zaman tanı yani.
Trip atacaksan at ama kendine de bir trip at. Yeter be. Biraz da ben toparlanayım artık. Ve son bir şey. Bu yaşlarda herkesin hayatı sana mükemmel gelir. Sosyal medyada gülüyorlar, eğleniyorlar, sevgilileri var. İşte mükemmel fizikleri var. on dokuz yaşında girişimci olmuşlar falan falan. Ama çoğu filtreli, inanma yani. Benim paylaştıklarıma bile. Ya ben olduğum gibi yansıtmaya çalışıyorum ama yine de kendi yolunu çiz. Çünkü gerçek hayat filtrede değil, gerçek hayat gece yastığa kafanı koyduğunda kafandaki gürültüyle nasıl başa çıktığındır. Yani bunu unutma sayın ergen. <laughs> Ya daha çok değinecek noktalarım vardı da unuttum hepsini ya. Of neyse, umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.